İyi kazansam da borcum harcım bir türlü bitmiyor diyorsanız sebebi bilinçaltınızda yatıyor olabilir. Eğer siz bir kişiye karşı size gösterdiği emek ve özveriden dolayı, örneğin annenize karşı borçlu hissediyorsanız bu borcun ağırlığı, enerjisi sizi hep hayatın içinde borçlu tutma haline getirecektir. Diğer taraftan eğer ebeveynlerinizden biri size yapması gerekeni yapmadıysa bu kez o size borçlu hissedebilirsiniz ve bilinçaltınızda babam bana borçlu, annem bana borçlu, dünya bana borçlu e, gibi eğer bazı kayıtlarınız varsa borçtan hiç kurtulamayabilirsiniz. Borçluluk bilincinden çıkın. Ne sizin borcunuz var ne diğerlerinin size. Siz olabildiğiniz en iyi koşulların içerisinde ruhunuzun en rahat öğreneceği hallerin içine dünyaya getirildiniz. Ve her şeyin bir anlamı var aslında. O yüzden bugün bu koşullara kızmak yerine anlamayı seçeceğiz ve dönüşüm burada başlayacak.